Arkadaşlar hayırlı günler, güzel günler. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni sorarsanız ben iyiyim. Sizden ricam abone olun, beğeni yapın, yorum yapın. Ya öyle şey zor bir şey değil yani. Yani alt tarafı parmak basacaksınız yani. Bunu da esirgemeyin. Size rica ediyorum. Ya canlı yayın yapmak istiyorum. Elinin üstünde olması gerekiyormuş. Öyle yani. Sizlerle tanışmak istiyorum. Sohbet etmek istiyorum. Değişik bir şey olsun istiyorum. Öyle yani. Bugün de türlü yapacağım. Bizi nereden, beni nereden izliyorsunuz? Yazın, söyleyin. Ne bileyim yörenizin yemeğini, yapılış şeklini yazın. Değişiklik olsun. Biz Karadeniz bölgesinde çoğunlukla yeşillik. Yörenizin yemeklerini yazın. Yazın gidecek yemeklerinizi yazın. Ne bileyim meşhur yemeklerinizi yazın. Öyle yani bizde yazın genellikle sebze vardır. Gerçi kışın da sebze vardır. Kışın kış sebzesi, yazın yaz sebzesi. Bizde öyle pek yani de, o kadar şey değişik bir yemek yoktur. Karadeniz'in zaten çoğu yeşilliktir. Ben türlü yapacağım. Yanına da bilmiyorum artık Allah ne verdiyse, ne nasip olursa ondan yapacağım. Ya arkadaşlar bir beğeniyi, bir yorumu, aboneyi çok görmeyin. Birbirimize destek olalım. Abone ihtiyacı olana ben de abone olabilirim.
İki tane çocuğum var okuyan, üniversite okuyan. Onlara katkım olsun istiyorum, yardımım olsun istiyorum. Siz istemez misiniz yani bir öğrenciye yardımınız olsun, faydanız olsun? Öyle yani arkadaşlar. Ben de abone isteyenlere abone olurum. Yani beni de es geçmeyin, görmezden gelmeyin. Ne bileyim bana da bu şansı fırsatı verin. Evet, hayat zor. Hepimiz için zor. Allah hepimize de yardım etsin. Zor yani, zor. Ben hayatın yokluğunu, zorluğunu, acısını dibine kadar yaşamış bir insanım arkadaş. Allah'ım ne bileyim daha büyüğünü, daha beterini göstermesin. Bugün de böyle türlü yapmak istiyorum. Yanına bilmem artık ne yaparım, ne ederim onu da bilmiyorum. Ya bir de şimdi havalar sıcak. Haliyle insan aç ama yemek de yiyemiyor. Ne yesem diye böyle bir vızvızlanma. Böyle yani. Abone olun, tanışalım, ne bileyim sohbet edelim. Yörenizin değişik yemeklerini yazın. Ben Karadenizliyim. Karadeniz'de e, yeşillik ağırlıklıdır. Yani yeşilliğin kavurması, kızartması, turşusu, ne bileyim salatası, aklınıza ne geliyorsa işte. Öyle yani.
Allah'ım hepimize kolaylık versin. Size, bize, yani kim varsa çalışanlara kolay gelsin, hasta olanlara geçmiş olsun. Borcu olanlara Rabbim kolaylık versin. Yani pek nadir, ay ben şöyle iyiyim, böyle iyiyim diyen pek nadir çıkar. Çünkü üç aşağı beş yukarı herkesin hayatı görünüyor yani. Bakıyorum bazen videolarımda, storylerimde görüntüleme var. Ama beğeni, abone, yorum yok. Evet, dediğim gibi ben Karadenizliyim. İki çocuk annesiyim. Şu an için ev hanımıyım. Çalıştığım süreler çok oldu. Ama bazı özel sağlık sorunlarımdan dolayı çalışamıyorum. Yani çalışsam da yani günüm günümü tutmuyor. O yüzden de yani işe girmem sıkıntı oluyor. İki gün sonra işte niye başladın, niye bıraktın mevzusu oluyor. Ben böyle iş çıkarsa merdiven temizliğine gidiyorum. Yani öyle. Yani hayat mücadelesi her zaman devam. Şöyle bir tane domates doğradım ben buna. Biraz da salça atayım içine. Bizimkiler yemeğin böyle salçası fazla olacak, boyası fazla olacak. Açık renkli yemekten pek hoşlanmıyorlar. Nedense sevmiyorlar. Ne alakası varsa rengiyle.
YouTube'da eğer abonem olursa, yani burada biraz nasıl diyeyim, hani bir şeyler yapabilirsem, ee, davet edenlere gezmeye gitmeyi düşünüyorum. Diyorum ya, ya değişik bir şey yaşamak istiyorum. Bana gelsinler isterim, ben onlara gideyim isterim. Yazın mesela bu ayda yörenizde ne bileyim yani en meşhur yemeği, yaz yemeğini yazın. Nasıl yapıldığını yazın. Öyle arkadaşlar. Bol bol desteklerinizi verin. Patatesleri koydum buraya. Kavruluyor. Şimdi türlünün diğer malzemelerini hazırlayacağım. Biberle patlıcanını hazırlayacağım. Şöyle.
Şöyle bir de patlıcan alayım. Patatesi doğrayıp koydum içine. Şimdi şu biberleri şey yapacağım, doğrayacağım. Öyle işte arkadaşlar. Yörenizin yemeklerini yazın, tarifini yazın. Videolarımı görüyorsanız beğenin, yorum yapın. Mutlu ettiğiniz her insanlar için Allah'ım size en güzel ödülü, ödülü nasip etsin ya Rabbim. Bizim buralar çok sıcak arkadaş. Yanıyor yanıyor, felaket. Düşünün yani dışarıdaki otlar bile artık, çimenler bile sararmış.
Şöyle patlıcanları da içine atacağım. Patlıcan gözüm az geldi. Bunu da doğrayayım da az fazla olsun.
Böyle biraz da patatesten sebzeler, biber, patlıcan kavrulsun. İçine biraz da sıcak su dökerim. Az bir beş dakika sonra. Şöyle türlüye biraz su koyuyorum yanmasın diye. Böyle pişsin. Şuradan çöpleri de atayım. Şöyle. Anam ne çöp bitiye, ne bir şey bitiye. Vallahi.
Arkadaşlar yemeğim böyle pişti. Nasıl görüntüsü? Yiyenlere afiyet olsun. Arkadaşlar beni görüyorsanız abone olun, yorum yapın, beğeni yapın. Sizden ricam, elli olması gerekiyormuş canlı açmak için. Canlı açmak istiyorum, sohbet etmek istiyorum. Yani bu kadar zor olmamalı ya, bir parmak basmak, ne bileyim bir abone olmak. Ben de isteyenlere abone oluyorum. İsteyenler olursa yine de abone oluyorum. Sizleri seviyorum, öpüyorum. Allah'a emanet olun.